Evlenirken bir şart arıyor muyuz? Duyamadık.
Bir kere şiddete meyilli olmasın. Gerçekten bu Türkiye şiddet yüzünden bitecek yani. Virüs değil, şiddet yüzünden bitecek. Yani ya ne bileyim, bir erkek nasıl el kaldırabilir bir bayana ya?
Tebrik ediyorum.
Bayan baş tacıdır bence. Yani el üstünde tutulması gerekiyor. Bizim insanlarımız tabut üstünde tutmayı seviyorlar herhalde.
Benim kriterlerime uygun olacak. Beş vakit namaz kılacak. Benimle beraber hacca gidecek, BİM'e girecek, Migros'a gitmeyecek. Benim fikirlerime uyacak.
Olur. Salonu da balkona katak mı lan he?
İyi biri olması.
Başka?
İyi bir eğitim alması.
Bunlar.
Evet.
Elit olması ve güvenilir olması.
Elit olmaktan korkmayın.
Hiç düşünmedim ya.
Ne olur mesela ya? Bu olsun.
Sadakat olur.
Sadakat önemli.
Evet.
Kocam beni aldatıyor. O yüzden.
Güven. Güven. Evet, güven. Başka?
Bence saygı ve merhamet.
Olmadı, bu hiç olmadı. Sana olmadı. Başka?
Sadakatli olması.
Yaklaşık yüz otuz bin ile kırk bin yıl önce yaşadılar ve arkalarında birçok sır bırakarak ortadan kayboldular.
Sizce önemli değil.
Yani Yok hayır.
çalışmasa da olur.
Mesela çalışsın ama çok yüksek bir maaşlı olmasa da olur. Yani önemli olan sana gösterdiği değer ve saygı değil mi?
Mesela asgari ücret yeterli olur mu?
Eğer ben de çalışıyorsam aynı şekilde yeterli olur.
Parası olsun.
Parası olsun. Bu cevap veren ilk arkadaşı kutluyorum. Yani gerçekçisin en azından.
Evet.
Bu mu?
Bu kadar.
Tek şartımız.
Tek şartım.
Güven, saygı, iki, saygı. Maddiyat son sıralara doğru bence.
Mutlu mesut olayım yeter bana. Niye şart arayacağım ki? İnsan sevdiğinde mutlu olur yani her türlü. İş, güç önemli. Tabii abla yeterli.
Mutluluk nedir diyorsun? Mutluluk içimizde diyor.
Abla bizim evlenmeye bir niyetimiz şu anlık var ama durumlar nasıl nasıl gösterir bilmiyorum.
Evli, peki evlilikte aradığınız şart var mı?
Var.
Ne?
Güven.
Güven.
Evlilik şartlarım önce bir iş bulmak. Ee, ondan sonra nasıl desem düzgün kızı bulmak. Yani öyle işte ya, fazla bir şartımız yok.
Şerefli, namuslu, hanım hanımcık bir ev kızı olarak yetiştirdik.
Benim hiçbir şartım yok, ben evlenmek istemiyorum ya.
İstemiyorum. Neden istemiyoruz?
İstemiyorum çünkü. Evlilikleri görüyoruz günümüzdeki.
Nasıl?
En fazla altı ay sürüyor ya bizim yaşımızdaki insanların evlilikleri. Anlaşamıyorlar yani. Anlaşamadığımız için de evlilik düşünmüyorum.
Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım.
Ben sevdim seni gece, sevdim düşünmeden.